Evet. Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli Sarıyerliler, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle iki bin yirmi iki yılı Denetim Komisyonu'nda beraber çalıştığımız Hayrettin Bey'e, Ayhan Bey'e e, teşekkür etmek istiyorum. Hayrettin Bey, Nisan Meclisi'nde iki bin yirmi iki yılına dair bir takım rakamlardan e, bahsetmişti. E, kendisine ben sunum için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, göreve geldiğimiz günden bugüne kadar tam bin beş yüz gün oldu. Bugün itibariyle de üç yüz otuz iki gün kalan günümüz kaldı. kaldı. Peki e, C H P'li Sarıyer Belediyesi olarak göreve başladığı günden itibaren Sarıyer'e hangi eserleri bıraktı? Vatandaşın hangi sorununa çözüm oldu? Ben Hayrettin Bey'in ve sizlerin söylemek isteyip de siyaseten söyleyemediğimiz konuları gündeme getirmek istiyorum. Aşevi ile başlayalım değerli arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum yaptığım hazırlıkları. Eylül iki bin yirmi bir tarihinde temelini attık. bir milyar altı yüz doksan üç milyon bütçemiz var ama bir aşevini bitiremedik. Yerinin yanlış olduğunu da tekrar dile getiriyorum. Rezidans ve iş merkezlerinin dibine aşevi yapılmaz. Hadi yaptık. Özellikle rica ediyoruz. Bir an önce bu aşevini bitirelim istiyoruz. Kapalı otopark. Değerli arkadaşlar, Sarıyer'de maalesef bir tane kapalı otoparkımız yok. Kağıthane yanımızda tam on bir tane farklı farklı mahallelere katlı otoparklar ve belediye de aynı zamanda bu otoparklardan gelir elde ediyor. Trafik ve park konularına çözüm bulmuş AK Parti belediyeciliğinin burada farkını görüyoruz. Bakın on bir tane kapalı otopark yapmışlar. Bizim maalesef bir tane kapalı otoparkımız yok. Evet arkadaşlar. Belediye halk plajı. Etrafımız denizlerle çevrili. Ama belediyemizin düzgün bir şekilde işlettiği bir tane bile belediye halk plajımız yok. Vatandaşlarımız maalesef etrafımız üç e, tarafı denizlerle çevrili olan Sarıyer Belediyesi'nin bir tane belediye halk plajı yok. Burada bakıyoruz. Tuzla Belediyesi, Tuzla Belediyesi yapmış. Eyüp Sultan Belediyesi, yani denizi kıyısına çok az, yok denecek şekilde. Şile Belediyesi yapmış, Silivri Belediyesi yapmış ama biz de burada bir tane halkımızın yararlanacağı belediye plajı yapamamışız. Evet, sosyal tesisler. Değerli arkadaşlar, yine etrafımız ormanlarla ve denizlerle çevrili olmasına rağmen bir tane sosyal tesisimiz maalesef yok.
İstinye sosyal tesisleri AK Parti döneminde yapıldı. Büyükşehir döneminde yapıldı daha önceden. Ben buradan kastım Sarıyer Belediyesi'nin işletmesinde olan bir tane sosyal tesisimiz yok. Baktığımızda bir sürü Beykoz'un da var, Eyüp Sultan'ın da var ama Kağıthane'ye baktığımda altı tane sosyal tesisi var belediyemizin. Ve buralardan ciddi anlamda gelir elde ediyorlar ve vatandaşlarına e, cüzi miktarda hizmet sunuyorlar. E, günlerimizi doldurduk ama bu projeler C H P'li Sarıyer Belediyesi'ne maalesef yapılmadı. İnşallah iki bin yirmi dört yılında biz Sarıyer'i Ak Belediyecilikle buluşturduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi olacaktır bu. Yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüm. Değerli arkadaşlar, Ayazağa'da en kolay dönüşülmesi gereken yer ama maalesef vatandaşın yolunu müteahhite sattık. Açılan temelleri tekrar doldurduk. İnşaat süreçlerini bir türlü başlatamıyoruz. İnsanlar binaların altında mı kalsın istiyoruz? Maalesef yerinde dönüşümü inşallah yerin, kimseyi yerinden göndermeden iki bin yirmi dört yılında dönüşümün nasıl yapıldığını yani bu dönemki C H P'li meclis üyelerimize, belediye başkanlarımıza biz göstereceğiz. Düzgün bir şekilde dönüşümleri başlatacağız ve insanları bu sıkıntıdan inşallah kurtaracağız. Yine bakıyoruz belediye olarak, yani Esenler Belediye'mize bakıyoruz. Yerinde dönüşümde konut sayısında elli altı binin üzerinde konutu dönüştürerek yani vatandaşlarımıza bu hizmeti sağlamış, bu hizmeti sağlamış ve depremle alakalı çalışmalarını yapmış, başarılı bir şekilde elli altı bin konutu dönüştürmüştür. Fark etmez, askeri alan vesaire dönüştürmüş, biz ona bakıyoruz. Sayın arkadaşlar, her konuda da tabii sıfır çekmiyoruz. Yani birinci olduğumuz konularda var yıllardan beri. Ee, bu arada Şükrü Başkan genelde katılmadığı zaman galiba e, sosyal medyadan izliyor. Buradan da kendisini eğer izliyorsa selamlarımızı iletelim. Özel kalem bütçemizi şimdi konuşuyoruz. Beykoz Belediyesi ile ben bir kıyas yaptım. Kağıthane Belediyesi ile yapmadım. Ve diğer altı yedi tane belediyelere baktım değerli arkadaşlar. Yani bunlarda özel kalem işte bütçeleri nedir ne değildir. Baktığımda bütçelerin genelde yüzde beşi, yüzde altısı, yüzde yedisi. Ya bizim gibi e, iki bin yirmi üç yılının toplam bütçenin yüzde on altısı biz e, özel kaleme harcamışız. Mesela Beykoz Belediyesi de e, iki bin yirmi üç yılının toplam bütçenin yüzde beşini özel kaleme harcamış. Yani e, biz bu konuda yeme içmede, harcamada, eğlencede bir numarayız. Bunu senelerdir de bu birinciliği kimseye kaptırmıyoruz. Abi bakarsın, e, söz alırsın, söz alırsın, söz alırsın.
Ee, Sayın Başkan önceki senelerde de bu konuda sözü vardı. Özel Kalem Müdürlüğü bu kadar bütçesi tartışılacaksa dedi, tartışılacaksa dedi, ben bunu müdürlüklere dağıtırım. Yani Özkan Bey, Ünal Bey yok galiba aramızda. Keşke bu e, özel kalem bütçesinden bir on milyon bütçeyi e, fen işlerine ayırsaydı da bizim Ayazağa'mızın en büyük sıkıntısı olan park sorunu, trafik sorunu, halk pazarı sorunu belki e, bu şekilde çözülebilirdi. E, halk pazarlarımızda çoktan yapılmış olurdu diyorum. Evet. Şimdi sosyal markete geliyoruz. Belediye başkanımız bu konuda seçim vaatleri arasında da olan sosyal market. Ben bu konuyu birçok kez gündeme getirdim. Daha önceden tabelası vardı. Kendisi yoktu. Ya şimdi tabelası da yok maalesef. Ben bu konuda gerçekten çok üzgünüm. iki bin yirmi dört yılında yine Ak Belediyecilikle buluşturduğumuzda Sarıyer'i ilk yapacağımız işlerden birisi de bu olacak değerli arkadaşlar. Baktığımızda Beykoz Belediye'miz sosyal marketini en iyi şekilde işletiyor. Eyüp Sultan Belediye'miz, Kağıthane Belediye'miz, ben bir kısım belediyeleri yazdım. Bizim bütün AK Parti belediyemizlerde bu sosyal marketleri en iyi şekilde işliyor. Bunu da bilginize sunuyorum. Kapalı halk pazarını arkadaşlar, en basit şey. Bütçesi bizden çok düşük olmasına rağmen Kağıthane Belediye'mizin dokuz tane kapalı halk pazarı var. dokuz tane. Bütçesi bizden düşük, yüz ölçümü düşük. Farklı farklı mahallelere kapalı halk pazarı yaparak bir şekilde vatandaşın sorununu çözmüş. Vatandaşlar aynı zamanda orayı otopark olarak da kullanıyor ve çok güzel hizmetler yapmış. Bizim şimdi Özkan Bey ile Ünal abi yok burada. Ya bizim gerçekten çok ciddi sıkıntımız. Abi onu siz arayın. Yeşiltepe'de mesela bizim Yeşiltepe mahallemizde de Zafer Tozlu Bey'in takip ettiği bir konu vardı. Orada da bir pazar sorunu vardı. İnşallah biz bu konuları da iki bin yirmi dört yılında AK Parti belediyeciliği ile çözmüş olacağız. Kültür merkezleri. AK Parti olarak başarılı olduğumuz en iyi konulardan bir tanesi de değerli arkadaşlar kültür merkezleridir. Tüm AK Partili ilçelerde neredeyse birçok mahallelerde kültür merkezleri bulunmaktadır. Ayazağa Rauf Denktaş Kültür Merkezimizi de AK Parti meclis üyelerimizin mahkemeye vererek Sarıyer Belediyesi'ne kazandırdığınızı hepiniz biliyorsunuz. Ben bir kez daha bu konuda mücadele veren e, o dönemde AK Parti meclis üyelerimize teşekkür etmek istiyorum. Kağıthane Belediye'mizde bakın yedi tane var. Bizim üç tane var. Bir tanesi de AK Parti meclis üyelerinin kazandırdığıyla beraber üç tane olarak kültür merkezimiz burada. Fen işleri. Değerli arkadaşlar, ben öncelikle emekler için Veysel Müdürüme de çok teşekkür ediyorum buradan. Yollarımızın hali ortada. Yatırım yok. Yatırım için bütçe yok zaten. Şöyle bir bakıyoruz.
iki bin yirmi üç yılında bütçeden fen işlerine yüzde on ikilik bir pay ayırmışız. Yani bu diğer belediyelere baktığımızda, işte AK Partili belediyelere baktığımızda bir kısmı sadece Kağıthane yüzde otuz ikisini fen işlerine ayırmış ve hizmetlerini düzgün bir şekilde sokaklarından tutun, işte e, kültür merkezinden, halk pazarlarından zaten rakamları onun içinde yüksek, İnanılmaz hizmetleri var. Hepimiz zaten oralardan geçiyoruz. Mustafa Bey geliyor değil mi? Hepimiz oralardan geçiyoruz. O hizmetleri yerinde görüyoruz.
Yeşilce'de sokağı yaptıramış.
Abi adresini bana ver. Adresini bana ver, ben yaptıracağım.
Karşılıklı olmasın arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar karşılıklı olmasın.
Şimdi biz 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 verdiğimiz dilekçeleri şimdi yarıştırırsak abi Karadeniz'de yol olur. Karadeniz'de yol olur. Şimdi Sarıyer Meydan. Bizim dönemimizde, AK Parti döneminde yapılan meydan hala duruyor. Baktığımızda düzgün bir meydana sahip değiliz. Kağıthane tüm meydanlarını yapmış. Hatta ikinci meydanını yapmış. Bir de her doğan çocuğa, Kağıthane bölgesinde her doğan çocuğa çocuğun ismiyle ağaç dikiyorlar değerli arkadaşlar. O ağacın dibine de çocuğun e, ismini e, çakıyorlar. Çok güzel bir proje. Kendilerini de buradan tebrik ediyorum. İnşallah bize de örnek olur. Biz de yaparız. Şimdi Kağıthane'ye baktığımızda yirmi bin metrekare alanın on iki bin beş yüz metrekaresini botanik bahçe ve meydan, beş bin beş yüz metrekaresini yeşil alan, iki bin beş yüz metrekaresini de yürüyüş alanları, yürüyüş alanları olarak yapmış, hizmete sunmuş. Bir gün inşallah Mustafa abi beraber sağlıklı yürüyüş yapalım orada.
Küçükken orası şeydi.
Evet, çöplüktü değil mi?
Hayır, dereydi orası. Komple altı deniz.
Evet, dereydi.
O ağaçlar da formaliteden küçük bir toprakların üzerinde duruyor.
Evet. İşte şu anda ne hale geldi abi? Bir gidip görelim ne hale geldi şu anda. Şimdi yine devam ediyoruz. İstanbul'da diğer ilçelere de baktım. İstanbul'da diğer ilçelere de baktım. Yatırımda gerçekten en az payı biz ayırmışız Sarıyer Belediyesi olarak, C H P'li belediye olarak. Abi senet, senet. Ama yok, hepsi abi sizin verdiğiniz Hayrettin Bey'in rakamlarını Hayrettin Bey biliyor. Arkadaşlar İstanbul'da diğer ilçelere baktığımda yatırıma en az payı biz ayırmışız. Ama şöyle söyleyeyim, YouTube'a video yüklemek için bir, bir yarım milyona yakın para ayırıyoruz. Sadece YouTube'a bir video yüklemek için yarım milyona yakın para ayırıyoruz. Tele bir, Fox, K R T, Sözcü, Halk T V, Bir Gün vesaire vesaire. C H P'ye yayın, yakın yayın organlarına da bir milyona yakın para ayırıyoruz. Ama yatırıma gelince, vatandaşa dokunacak işlere gelince ne yapıyoruz? Yatırımda yüzde dörtte kalıyoruz. Yani bütçenin yüzde dördü yatırıma. Başka Kağıthane galiba. Evet, yine Kağıthane bütçenin içinde yüzde yirmi dört yatırıma buradan pay ayırmış ve şakır şakır da hizmetlerini yapıyor. Yine kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Şöyle bir kıyas yapayım dedim. Tamamlanan proje. Kağıthane Belediye'miz elli üç tane elli üç tane vizyon vaatlerde bulunmuş. elli üç tane. Gerçekten e, şöyle baktığımızda bunları da size göndereceğim inşallah. Çok güzel, değerli projeler var. Biz de Sarıyer olarak otuz üç tane e, vaatte bulunmuşuz. otuz üç tane. Ya bunlar hepimizin sorunu. Sadece benim sorunum değil değerli arkadaşlar. Sizlerin de sorunu. Ya bu konuyla alakalı tüm Sarıyer'in sorunu. Ben aslında sizlerin de söylemek istemediği, e, söylemek isteyip söylemediği şeyleri de dile getiriyorum. Sadece kendi grubum adına değil. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bakıyoruz yüzde yirmi ikisi şu anda. Vaatlerin yüzde yirmi ikisi gerçekleşmiş. Aslında yüzde on sekizi de ben yine dedim yüzde yirmi iki, hani devam edenlerle beraber yüzde yirmi iki yazdım. Bunu lütfen inceleyin. Bir sıkıntı olursa bize söyleyin, düzeltelim. Kağıthane Belediyesi'ne bakıyoruz. elli üç tane projenin yüzde seksen ikisini şu anda tamamlamışlar, hizmete açmışlar. Maalesef burada da başarısızlığımız e, inanılmaz bir şekilde gözle görülüyor. Şimdi tabii her şey kötü kötü diyoruz ama her şey de kötü değil. Sarıyer'e çağ atlattık arkadaşlar. Sarıyer'e çağ atlattık. Kameraman arkadaşımız Umut kardeşim biraz şöyle yaklaştırabilirsen. C H P'li Sarıyer Belediyesi olarak belki katlı otoparklar yapmadık. Kapalı halk pazarları yapmadınız. Sarıyer için vizyon projeler geliştirmediniz. Halkın sorunlarına çözüm bulmadınız ama Sarıyer'in hayallerini süsleyen şöyle fırtınaya öpücük heykeli yaptık. Sarıyer olarak sizi alkışlıyoruz.
Güzel bir sanat eseri o. Yani, yani bir, bir sanatkar arkadaşımız, eleman parça demirlerden yerine düşman heykel yaptı.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mustafa abi.
Çevre heykelleri bak, karıncalar var, şurada var, sinekler var, çıksın her katta.
Evet.
Sıfır geri atık.
Keşke diğer hizmetleri yapsak da onu da yapsak.
Ah keşke sanat.
Evet, kütüphane. Biz yapılan her işe teşekkür ediyoruz. Fakat Büyükdere'de yaptığımız ve on milyona yakın para harcadığımız Büyükdere Kütüphanesi gerçekten yeri çok yanlış. Evet. Hep kağıthaneye koyacağız değil. Alan çok dar, kütüphane alanı çok dar. Düğün salonlarının arasında kalmış, sesli mekanların dibinde. Öğrencilerin sesten adapte olamadıklarını gördüm. Bunu da buradan söylemek istiyorum. İnşallah yedi yirmi dört formatında da çalışmaya başlar. Üsküdar Belediye'miz daha birkaç gün önce açtı bunu. Ee, rahmetli hatta Ordulu hemşehrimiz AK Parti birinci Bölge Milletvekili İsmet Uçma abimizin de adını vermişler. Buradan kendisine rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Türkmen'e de şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, İki gün veya üç gün önce burası açıldı. Toplam on beş bin metrekarelik muazzam bir kompleks. on iki bin metrekarelik yeşil park, üç yüz araçlık otopark, kapalı halk pazarı, yarı olimpik yüzme havuzu, kapalı spor salonları, üç yüz kişilik yirmi bin kitap. Bizimkisi on bindi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. üç yüz, bizim bir de yüz elli kapasiteliydi. üç yüz kişilik yirmi bin kitap kapasiteli İsmet Uçma Kütüphanesi, Selçuklu mimarisini yansıtan bir de cami var. Gerçekten e, burada kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah bu tarz, bu tarz yatırımları yapmak bizlere de nasip olur ama bizim dönemimize nasip olacak gibi gözüküyor. Zaten üç yüz otuz iki günde bizi bunun kararını bile alamayız. O gün yoktu ama cumartesi pazardan bahsediyorum. Yani e, içeri, evet doğru doğru. Şimdi e, içeri giriyorsunuz, yapılan her şeye tekrar teşekkür ediyoruz. Saygımız sonsuz. Teşekkür de ettik ama keşke orayı sosyal tesis yapabilseydik. Düğün salonlarının arasında kütüphanenin olmayacağını dile getiriyoruz. Teşekkürümüzü yapıyoruz. Yatırımların yanlış planladığını, evet planlama, yatırımların yanlış planlandığını ben burada dile getiriyorum. Evet değerli arkadaşlar, yani hangisini sayalım? Sporda çok az miktarda destek veriyoruz. Diğer AK Partili belediyeler hem bizden daha fazla maddi destek veriyorlar hem de ayrıyeten malzeme desteği veriyorlar. Ben bu konuda önergeler için spor, amatör spor kulüpleri takip ettiği için özellikle Altay Unan hocama teşekkür ediyorum. Ee, önergelere cevap verdiği için Nadir Başkanıma da teşekkür ediyorum. Onu, onu kıyası, ben kıyaslamaya kalksam biz buradan akşama çıkamayız. Önümüzdeki meclise sakladım onu Nadir abi. Önümüzdeki meclise sakladık onu. Allah razı olsun. Piknik alanları, evet. Piknik alanlarını da kıyaslayalım. Şöyle, Şişli Belediyesi'nin Ayazağa Mahallesi'nde işlettiği bir mesire alanı var. Ve şu anda çöplük içinde.
Hayır, onu söylemiyorum. Hani Güngören, Bağcılar, bah, şey, bahçeli evler, şirin evler var ya.
Hepsini kıyaslarız. Hepsini kıyaslarız. AK Partili belediyeler bizim, ben şey geçen Ordu'ya gittim. Ordu'ya gittim. Evet, koyamayız. Hiçbir AK Partili belediyeyi Sarıyer'le aynı kefeye koyamayız. Evet. Nadir, Nadir Başkan.
Arkadaşlar karşılıklı olmasın.
Ben geçen Ordu'ya gittim.
Ali Bey tamamlayalım. Ali Bey kişiselleştir karşılıklı meclise.
Tamam, tamam başkan. Tamam başkan. Ben geçen Ordu'ya gittim.
Sayın meclis üyeleri diyor.
yirmi milyon bütçeli belediyemiz iki tane sosyal tesis yapmış. İnşallah bir gün sizleri de ağırlamak orada nasip olur.
Merak ettiniz niye cevap vermiyor?
Tüm arkadaşlara. on beş milyon bütçeli bir belediyeden bahsediyoruz. Çok ufak bir belediye. İki tane sosyal tesis yapmış. Biz bir milyar altı yüz doksan üç milyon bir bütçeyle bir tane bile sosyal tesis yapamıyoruz. Yani e, dedik ya hangisini sayalım. Okul desek yani parasını aldığımız okulu maalesef daha yapamadık. Yani bu konuyla alakalı e, paranın da üstüne yattık. Yine bir C H P belediye ile kıyaslayalım bunu bari. Büyükçekmece Belediyesi'ne baktığımızda ya değerli arkadaşlar iki tane yakın zamanda okul açtılar. Yani yapılan her şeye teşekkür edeceğiz dedik. Buradan da e, Büyükçekmece Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.